Merhabalar, yeni bir yayına hoş geldiniz. Çorlu Karavan Fuarı ikincisi düzenleniyor bu yıl ve ziyaretçiler de gelmeye başladı. Biz de çekimlerimize başladık. Canlı yayındayız ve ZİRVE Karavan standındayız. Şimdi şöyle bir Zirve Karavan'ı size tanıtayım. Mücahit Bey de şimdi az önce bir ziyaretçi geldi. Onunla ilgileniyor. Ben hemen şöyle karavana doğru yaklaşıyorum. İstanbul Beylikdüzü Haramidere'de imalatları ve hemen hızlıca karavanın içine giriyorum. Pardon. Evet, bu karavanı biliyorsunuz. Daha önce de tanıttım. Benim kanalımda bununla ilgili videolar var. Semi entegre, gerek genişliğiyle gerek ferahlığıyla işte sürücü koltukların geriye dönmesi, gördüğünüz gibi sineklikleri, camları, lavabosu, ocağı, dikey yatağı, her şeyiyle benim favori karavanlarımın en başında semi entegre karavanlar geliyor. Gene bu semi entegre karavanları üreten favori firmamda ZİRVE Karavan. Zirve Karavan'a da burada Çorlu Fuarı'nda gelip gezebilirsiniz. Fuarın ilk günü. Eğer Mücahit Bey de bize yardımcı olursa size hemen canlı yayında Mücahit Bey'den de birkaç görüş alacağım. Mücahit Bey, hazırız. Canlı yayındayız. Evet, bu arada ilgi geldi bayağı, kusura bakmayın. Şöyle mikrofonu size vereyim. Canlı yayındayız. Nasıl gidiyor? Üretim nasıl? Siparişler nasıl?
İyidir abi. Vallahi yoğun tempo çalışıyoruz. İşte burada da böyle bir fuar var dediler. Biz de geldik.
Şey merak ediyorum. Ben şimdi bugün sipariş verdik. Ne zaman alabiliyoruz?
Abi bugün sipariş verdiğinizde aşağı yukarı Kasım gibi falan teslim edebiliyoruz. Biraz yoğunluğumuz var. Üretimler bayağı yoğun. Yani Kasım gibi falan teslim edebiliyoruz şu anda.
Azıcık şöyle modellerden bahsedersek, bunu çok videolar yaptık ama yani piyasa nasıl gidiyor en azından onu söyleyeyim.
Evet. Evet.
Zaten Kasım diyorsanız talep de çok herhalde.
Evet ya şimdi biz zaten semi entegre ağırlıklı çalışıyoruz. Ondan sonra bütün üretimlerimizin %95'i aşağı yukarı semi entegre. Onun için yoğunluğumuz var. Şu anda işte dediğim gibi Kasım gibi teslim edebiliyoruz. Ve bu doluluk oranı ileriye doğru gidiyor. İşte bir taraftan teslim ediyoruz, bir taraftan yenileri geliyor.
Peki şunu sorayım. Ne tavsiye ediyorsunuz kullanıcılara?
Böyle gidiyor.
Yani siz yıllardır 5-6 kaç yıl oldu?
Ya şimdi bizim tabii biz karavana 2015'te başladık. Aşağı yukarı 8 yıllık bir tecrübemiz var.
Tecrübeniz.
Yani ben hep şöyle söylüyorum, biz pandemi karavancısı değiliz diyorum.
Evet, biliyorum.
<laughs> Pandemiden de önce bizim üretimlerimiz vardı.
Ya şöyle, tabii bu semi entegreler özel araçlar. Bunu genelde kendi konforunu düşüren, bütçeleri buna uygun olan kişiler genelde bunu tercih ediyor. Diğer araçlar da tabii konforlu oluyor ama bunlar bir başka konfor var. Onun için
Semi entegre neyi marka olarak, araba markası olarak önden çekiş, arkadan çekiş, tecrübenize istinaden. Ya aldığım bilgiye göre de bir 90-100 civarında da karavan üretimi yaptınız maşallah.
tabii bizim şu anda semi entegre üretimimiz 100'ün üstüne çıktı. Ondan sonra işte semi entegrede de 2017'de başladık. 2017 sonundan beri üretiyoruz.
Sen konuşurken şöyle azıcık tabii göstereyim.
Tabii tabii.
Neyi tavsiye ediyorsun?
Biz şu anda 4 tane markayı semi entegre olarak üretebiliyoruz. İşte Iveco Daily, Fiat Ducato, Mercedes Sprinter, şimdi yeni Ford Transit'e başladık. Ford Transit daha önce yoktu. Çok talep oldu. Şu anda Ford Transit'lere de başladık. Onları da üretiyoruz. 4 markayı semi entegreye çeviriyoruz. Ve bunlarla ilgili işte 1+1, 2+1, kamyon versiyonu araçlarda 3+1 ruhsatlı. Ondan sonra araçlar üretiyoruz. Bu 4 markayı ne isterlerse yapabiliriz. Problem yok.
Minimum maliyet nedir? Onu sorayım.
Şu anda maliyetlerimiz araç hariç konuşuyoruz hep. Çünkü araçlarda sıfır araçlarda ve 5 yaşını doldurmamış araçlarda ÖTV var. Onun için onları çok katmıyoruz. Araç hariç konuştuğumuz vakitte bizim şu anki üretimlerimiz 1 milyon 250 ile 1 milyon 800 arasında müşterinin seçeceği marka donanımına göre değişkenlik gösteriyor.
Peki, ben çok fazla zaman almayayım. Dışarıda da yoğunluk başladı.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Mikrofonumu alayım.
Tabii ki çok teşekkür ederim. Herkese, bütün katılımcılara iyi fuarlar diliyorum.
Peki.
Görüşmek üzere.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Ben hemen aşağı iniyorum. Mücahit Bey'e de teşekkür ediyorum. Dışarıda da bekleyenler var. Fuara ilgi tabii saatler ilerledikçe bugün ilk günü ZİRVE Karavan standını ziyaret ettik sizin için. Çorlu Karavan Fuarı'nda şu anda her ne kadar adı Trakya Karavan Fuarı olsa da tabii Çorlu'da olduğu için bunu bir kez daha hatırlatalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Fuar süresince canlı yayınlarımız devam edecek. Bütün standları kısaca sizlere aktaracağım. En azından gelemedim diyenler için de orada neler oluyor diyenlere buradan bilgilendirme yapmış olacağız. Şimdi biraz sonra hemen yan tarafta Emeksen Karavan var. Oraya geçiyoruz.